Avukatsınız demek.
Evet.
İyi.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
İç mimarım. Ama abimle çalışıyorum.
İyi. Çok gecikirler mi?
Belli olmaz.
Polat'la birlikte mi çıkmışlar acaba?
Siz nereden tanıyorsunuz Polat'ı?
Arkadaşım.
İyi.
Seyfo abinin durumu nasıl, bir bilginiz var mı?
Yoğun bakımdan çıktı. Durumu iyi.
İyi. Çok üzülmüştüm başına gelenlere.
Polat mı söyledi olanları?
Yo, ben o sırada oradaydım zaten.
İyi.
Hoş geldin avukat hanım.
Hoş bulduk.
Ne haber Derya?
İyiyim sen?
Ne haber Derya?
Nasılsın Elif?
İyiyim.
İyiyim abi.
Bir haber var mı?
Yok, sizde?
Ya sen niye oturdun?
Yoruldum.
Ne yorulması, gencecik adamsın ya. Kalk. Daha çok işimiz var.
Ya ne işimiz var? Bırak da 2 dakika soluklanalım da.
Daha hastaneye gideceğiz.
Seyfo'ya akşam gideriz.
Dayıya değil, deliye.
Aman aman Allah'ını seversen beni oraya götürme de ne yaparsan yap.
İyi, sen dinlen o zaman. Ama gelmesen de derler.
Ne derler?
Milletin az torba değil ki, derler.
Doğru söylüyorsun. Ulan hiçbir şey demeseler deli deliden korktu derler.
Erdal'a mı gidiyoruz?
Hı hı, evet. Ona bir sır vereceğim, o da bize Eren'in yerini söyleyecek.
Erdal kim? Eren kim? Nereye gidiyorsunuz?
Tımarhaneye Derya. Deniz manzaralı oda bakmaya. Sana da yer ayırtalım mı?
Asma suratını, bugün abini, yarın seni götüreceğim.
Ukala.